MasterChef, Türkiye'nin en çok konuşulan jüri üyelerinden biri olan Mehmet Yalçınkaya, ekranlarda sergilediği disiplinli ve zaman zaman sert tavırlarıyla tanınıyor. Yarışmacılara karşı adil, öğretici ve zaman zaman duygusal yaklaşımı onu sadece bir şef değil, aynı zamanda mentor ve rol model olarak da öne çıkarıyor. Mehmet Şef, izleyiciler arasında güçlü bir hayran kitlesine sahip olsa da özel hayatını uzun yıllar boyunca gizli tutmasıyla biliniyor. Medyadan ve sosyal hayattan uzak, ailesini koruyan bir profil çizmesi, onun aşk hayatı, evliliği ve çocuklarıyla ilgili merakı artırıyor. Mehmet Yalçınkaya, yirmi bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Bolu'nun Yenigüney köyünde dünyaya geldi. Çocukluğu kırsal bir ortamda geçti ve mutfağa olan ilgisi çok erken yaşta ortaya çıktı. Henüz on iki yaşındayken amcasının mutfağında çalışmaya başladı. Bu deneyim ona hem mesleki beceriler kazandırdı hem de gastronomiye olan tutkusunun temelini attı. Mehmet Şef'in genç yaşlarda mutfağı öğrenmesi, onun ilerleyen yıllarda göstereceği disiplinli tavır ve kararlılığın da ilk göstergesiydi. Küçük yaşta edindiği bu alışkanlıklar onun mesleki yolculuğunda sağlam bir temel oluşturdu. İstanbul Yemek Akademisi'nde aldığı eğitim, Mehmet Şef'in mutfak bilgilerini ve tekniklerini derinleştirmesini sağladı. Bu süreç sadece yemek yapmayı öğretmekle kalmadı, aynı zamanda bir şef olarak liderlik etmeyi, ekip yönetmeyi ve farklı mutfak kültürleriyle etkileşimde bulunmayı da öğretti. Eğitim sürecinde hem geleneksel Türk mutfağını hem de dünya mutfaklarını öğrenme fırsatı bulan Yalçınkaya, aldığı bilgilerle kendi özgün tarzını geliştirdi. Bu eğitim ve deneyimler onu Türkiye'nin önde gelen şeflerinden biri haline getirdi. Mesleki kariyerine küçük restoranlarda başlayarak deneyim kazanan Mehmet Şef, daha sonra İstanbul ve Türkiye'nin çeşitli şehirlerindeki prestijli mekanlarda çalıştı. Buradaki tecrübeleri onun mutfak sanatına yaklaşımını ve yemeklere kattığı özgün yorumları şekillendirdi. Genç yaşlardan itibaren gösterdiği disiplin ve özveri, onun sadece mutfakta değil, mutfak dışındaki projelerde de başarılı olmasını sağladı. Mehmet Şef, kariyeri boyunca uluslararası mutfak kültürlerini tanıma fırsatı buldu. Amerika, Avrupa ve Orta Doğu'da mutfak eğitimleri aldı ve bu deneyimlerini Türkiye'ye taşıyarak hem kendini geliştirdi hem de sektöre katkıda bulundu. Özel hayatında ise Mehmet Şef, ailesine son derece bağlı bir baba ve eş olarak biliniyor. Uzun yıllardır evli olan Yalçınkaya, eşiyle birlikte kameralardan uzak, sakin ve düzenli bir yaşam sürüyor. Eşi, medyanın gözünden uzak durmayı bilinçli olarak seçmiş bir kişi. Kızı, Sude'nin açıklamalarına göre annesi oldukça pozitif, neşeli ve sosyal bir karaktere sahip.
Fakat medyaya yansımayı tercih etmiyor. Bu da Mehmet Şef'in ailesini neden titizlikle koruduğunu açıklıyor. Mehmet Şef'in üç çocuğu bulunuyor. Kızı Sude, iki bin iki doğumlu ve sosyal medyada aktif bir içerik üreticisi olarak dikkat çekiyor. Babasıyla birlikte YouTube projeleri ve sosyal medya içeriklerinde yer alıyor. Bu da takipçilerin Mehmet Şef'in özel hayatı hakkında bilgi edinmesini sağlıyor. Sude annesini hiçbir zaman medyaya taşımıyor ancak babasıyla olan samimi anlarını paylaşarak aile bağlarının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Oğulları Emre ve Utkan ise gastronomi alanında babalarının izinden gidiyor. Emre, M Y K Gastro Arena'da aktif olarak çalışıyor ve babasının rehberliğinde mutfak sevgisini nesilden nesile aktarıyor. Utkan hakkında basına yansıyan bilgiler oldukça sınırlı. Bu, ailenin çocuklarının özel hayatını medyadan uzak tutmak için bilinçli bir tercih yaptığını gösteriyor. Mehmet Şef'in özel hayatıyla ilgili en çok konuşulan konulardan biri de yıllardır gündeme gelen boşanma iddialarıdır. Zaman zaman eşinden ayrıldı şeklinde haberler çıksa da bu iddialar hiçbir zaman doğrulanmadı. Kızı Sude'nin açıklamaları ve aile içindeki güçlü bağlar söylentilerin asılsız olduğunu ortaya koyuyor. Eşinin kameralardan uzak durması boşanma söylentilerinin çıkmasına yol açmış olsa da aile bağları oldukça güçlü ve birliktelikleri devam ediyor. Mehmet Şef'in özel hayatında öne çıkan bir başka özellik de çocuklarına ve aileye duyduğu bağlılıktır. Şef, çocuklarının eğitim ve kişisel gelişimlerine büyük önem veriyor, onları destekliyor, kendi kariyer yolculuklarını çizmeleri için rehberlik ediyor ve aynı zamanda aile içindeki huzuru korumayı öncelikli görüyor. Bu bağ, onun hem profesyonel hem de kişisel hayatındaki kararlılığının en önemli göstergelerinden biri olarak öne çıkıyor. Kariyerinde pek çok prestijli projeye imza atan Mehmet Şef, M Y K Gastro Arena gibi girişimlerle genç şeflerin yetişmesine katkıda bulundu. Burada sadece bir lider değil, aynı zamanda bir mentor olarak da rol aldı. Genç şeflerin gelişimini desteklemek, onların yeteneklerini keşfetmelerine yardımcı olmak Mehmet Şef'in en çok önem verdiği konular arasında. Başarılarını sadece kendi yeteneklerine değil, aynı zamanda çevresine verdiği değer ve gösterdiği özveriye borçlu olduğunu sık sık dile getiriyor. Mehmet Şef'in kariyer ve özel yaşam dengesi, onun karakterinin en belirgin yönlerinden biridir. Ekranlarda disiplinli ve zaman zaman sert bir üslup sergilese de özel hayatında sevecen, anlayışlı ve fedakar bir baba olarak tanınıyor. Başarı onun için yalnızca mutfakta kazanılan unvanlarla değil, Aynı zamanda aile içindeki huzur ve bağlarla da anlam kazanıyor. Çocukluk yıllarında başlayan mutfak tutkusu, eğitim ve deneyimle birleşerek onu Türkiye'nin en sevilen ve saygı duyulan şeflerinden biri yaptı. Sonuç olarak Mehmet Şef, yalnızca MasterChef Türkiye'deki başarılarıyla değil, özel hayatındaki sağlam duruşu, ailesine olan bağlılığı ve mutfağa olan tutkusu ile de örnek bir figür olarak öne çıkıyor. Ailesini koruma çabası, çocuklarına verdiği değer ve mesleki kararlılığı, onun hem ekranda hem de hayatın içinde saygı duyulan bir isim olmasını sağlıyor. Mehmet Şef, kariyerinde gösterdiği başarıları ve özel hayatındaki dengeyi bir araya getirerek hem genç şefler hem de izleyiciler için ilham kaynağı olmayı sürdürüyor.